İyi akşamlar. Hoş geldiniz Cem Bey. Geliyor mu sesim? Tamamdır. Hoş geldiniz siz de Necdet Bey. Şöyle bir beş dakika bekleyelim isterseniz. Ondan sonra bir on beş dakika istekleriniz varsa onları analiz etmeye çalışalım. Ya da sohbet edelim birazcık on beş dakika. Sonra da yayınımızı tamamlayalım. Zaten çok kalabalık olmayacağız gibi gözüküyor. İki kişi var. Yani diğer arkadaşlar da herhalde yanlış anlamış. Bütün Twitter'daki herkese veya YouTube'daki herkese açtığım zannedilmiş ama ben sizlere özel açmak istedim. Hem teşekkür etmek için hem de sizlere bir özel bir yayın yap sözü vermiştim daha önceden. Tamamdır. Siz isterseniz şimdiden yani ilgilendiğiniz, merak ettiğiniz şeyler varsa yazabilirsiniz.
Umarım yanlış anlamaz arkadaşlar ama. Evet, kaydedeceğim Atılım Bey. E, dolar uzun vadeli tam kapatıp bir önceki yayını kapatıp ona başlayacaktım ama tekrar rica edince arkadaşlar ben de canlı yayını açtım. Bu canlı yayından sonra ona başlayacağım. O yüzden bunu çok fazla uzun tutamayacağım. Zaten çok da fazla kalabalık olmadığım için çok da uzun sürmesine gerek yok diye düşünüyorum. Dolar uzun vadeli, orta vadeli analizini yapacağım yani birazdan. Gram altın, gram gümüş. E, son durum hangi bazda? Günlük, haftalık, aylık mı? Saygılar, selamlar bizden de. Sağ olun Atılım Bey. Evet, beş dakika oldu. Ha, Necdet Bey, öğlenki koyduğum altın analizini izlediniz mi? Öncelikle onu sorayım. Onu izlediniz herhalde diye düşünüyorum ama izlememiş de olabilirsiniz akşam geldiyseniz. Şurada göstereyim hatta. Videoyu bakın, altın aylık bazda düşüş trendine girdi diye bahsetmiştim. Üzerinden geçmeye çalışırız yine. O zaman isterseniz onu izleyin. Yine bir sorunuz olursa cevaplarız Twitter'dan. Bugün hem gümüş hem altın orta uzun vadeli analizini attım. Sadece dolar kaldı. Doları da birazdan atacağım hocam.
Allah Allah. Üyeyim derken aboneyim e, diye anladılar herhalde. Yani Cem Bey, ben teknik olarak bir şeyler e, ortaya koyuyorum. Yani biz de yanlış yapabiliriz ama burada teknik analizin ben gücünü göstermeye çalışıyorum. Teknik analizle bazı şeyleri e, tespit edip biz bazı şeylerin bilgilerini vermeye çalışıyoruz. Aksi takdirde e, tabii benim tecrübem daha fazla olabilir size göre teknik analiz açısından. Ama yani sonuçta bu teknik analizi iyi okumak, doğru okumakla alakalı. Yani onlar e, yukarı çıkacaksa uçacak, hep yukarı çıkacak e, haberini vermesini istiyorlar bazı insanlar. Onlar da onlardan faydalanıyor, insanları sömürüyorlar aslında. O yüzden hep yukarı çıkacak, hep yukarı çıkacak e, bir emtia, bir altın, hiçbir öyle bir yani bir parite yoktur. İlla ki düşüşler, yükselişler olacaktır. Dolayısıyla düşüş trendine yaklaştığımızı ben uzun süredir zaten söylüyordum. Tehlikeli bir tarafta olduğumuzu, dikkatli olmanız gerektiğini hep anlatıyorduk. Ve düşüş trendini aylık bazda da hem altında hem gümüş tarafında bakın burada yaptığımız, bugün yaptığımız bu yirmi yirmi beş dakika neredeyse altına zaman ayırdık. Gümüş tarafında da öyle. Dolayısıyla bunları hatta şimdi bu yayında da bir üzerinden geçelim. Sonra da videoyu tamamlayalım. Sevindim Cem Bey. <clears throat> Şöyle bakalım isterseniz. Madem konusu açıldı. Altın grafiğine bakalım. Gümüş grafiğine bakalım. Sonra da dolar için de birazdan yayın çekip onu da YouTube'a koyacağım. Bakın altın tarafında dediğim gibi bin sekiz yüz seksenlerin altında kapanış olursa bu bin iki yüz dolardan başlayan yükseliş hareketi iki bin seksene kadar gitmişti. Şurası bizim yükseliş kanalımız. Şurası düzeltme idi aslında. Henüz düşüş trendine girmemişti ama bu ay itibariyle bin sekiz yüz seksenin altında kapanış olacak gibi gözüküyor. Çünkü biz ayın sonuna geldik. Dolayısıyla bunun altında kapanış olması demek daha alt noktaları hedefleyebilir. Karşımıza çıkacak ilk destek noktası da bin yedi yüz altmış bin yedi yüz kırk seviyeleri, iki tane bizim destek noktamız var. Ee, bu iki noktadan birinden e, en azından kısa vadede bir tepki yükselişi olabilir. Bu tepki yükselişleri de bin sekiz yüz ellilere kadar olabilir diye düşünüyorum. Ondan sonrasına ayrıca bakmak gerekiyor.
E, bu haftalık baz, aylık, e, pardon, bu aylık baz, haftalık bazda zaten düşüş trendindeydik. Ons bazında bin dokuz yüz üçten beri bir düşüş kanalı içerisindeydik. Burada şu turuncu mavi ortalamanın hepsini kırdık. Altta bakın bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış civarında bir destek var. Bu bir iki hafta içerisinde test edilmesi mümkün gözüküyor. Ondan sonra buradan illaki bir tepki yükselişi olacaktır diye düşünüyorum. Bu durumda da yine bin dokuz yüz yirmi beşler kısa vadede, e, görülebilir. Yani bu gelecek haftada olabilir. Örneğin bin yedi yüz ellilere düştükten sonra bin sekiz yüz yirmilere doğru bir tepki yükselişi meydana gelebilir. Ancak burada, e, özellikle bin sekiz yüz seksenlerin altında kapanış yapmaya devam ettikçe bin sekiz yüz ellilerin en azından üzerinde kapanış yapmadığı sürece haftalık bazda düşüş trendi devam eder. Aylık bazda da, e, benim yine aynı şekilde bin sekiz yüz seksenlerin üzerinde kapanış yapmadıkça burada düşüş trendi geçerliliğini koruyacaktır diye ben düşünüyorum. Altın bu şekilde aslında sabahki yaptığım videoyu izlerseniz orada daha fazla detay verdim. Bir de gümüşe bakalım. Pardon, gümüşten önce gram altına bakalım. Gram altında da bakın aylık bazda düşüş trendine, e, girdiğimizi görüyorum ben. Burada dört yüz seksen iki civarından, e, biz şu yükseliş kanalını kırdık ve aşağı doğru gidiyoruz. E, beş yüz kırk T L'den zaten günlük bazda yaptığımız uyarılarda beş yüz otuz T L'den uyarmıştık. Haftalık bazda burada düşüşünü beş yüz iki T L'den üç dört hafta önce uyarmıştık. Aşağı doğru bir trend oluştuğunu. Şimdi de bu ay itibariyle, e, arkadaşlar dört yüz seksen iki T L'den, e, şu yükseliş kanalı bakın. Çok büyük bir yükseliş kanalı. iki yüz altmış T L'den beş yüz kırka gelmiş. İlla bunun bir düzeltmesi olacaktır. Bu düzeltmenin, e, şu aşamada ilk gözüken hedefi dört yüz otuz beş dört yüz kırk beşler. dört yüz kırk beşler zaten neredeyse görüldü. dört yüz kırk beş veya dört yüz otuz beşten bir miktar yukarı doğru dönebiliriz. Ama burada bizim üstünde kapatmamız gereken seviye dört yüz altmış beş dört yüz yetmiş seviyesi. O seviyenin altında kaldıkça aylık bazda bu gram altın tarafındaki düşüş trendi devam edecektir diye düşünüyorum. Aynı, aynı şey haftalıkta da geçerli. Bakın burada, e, dört yüz kırk beş tar-, tarafında bir destek var gibi gözüküyor. Orası o kadar kolay kırılmayabilir. En azından birkaç hafta, e, buralarda geziniriz. Şu şekilde gezindikten sonra belki aşağı gidersek gideriz. Sonra tekrar toparlarız. Burada da dört yüz seksen T L'nin altında kaldıkça düşüş devam eder diye ben düşünüyorum. Haftalık grafikte de, e, burada beş yüz iki T L'den itibaren uyarmaya başlamıştık.
Evet, beş kişi olmuş şu an. İsterseniz geri sar çektirip e, anlattıklarımızı şey yapabilirsiniz. Tekrar izleyebilirsiniz. Bir de kaydedeceğim bunu zaten. Yapabilirsem ben şu an sadece size, siz, üyelere özel bir e, yayın yapmıştım. Teşekkür amaçlı biraz da. E, bunu herkese açık bir şekilde yapacağım. Sizin e, ayrıcalığınız da aslında canlı yayında katılmak olacak. Neye göre hesapladınız Necdet Bey? Ya vallahi kurlarla ilgili varsayımlara göre konuşmak çok zor ama tabii ki Avrupa Birliği'nden ayın onunda bir yaptırım çıkabilir ama çok büyük bir yaptırım çıkacağını ben zannetmiyorum açıkçası. Yani Türkiye'nin de güçlü olduğu alanlar var. Almanya'ya işte Suriyeliler falan salarsak zor işler yani. Yani o kadar kolay değil yaptırım yapmak diye düşünüyorum. Yani bir miktar yukarı gidebilir. Örneğin dolarda sekiz T L'ler falan yine gör-, görülebilir ama e, orada önemli olan kalıcı olması. Haftalık bazda da birazdan anlatacağım. sekiz T L civarında bir direnç var. Onun üzerinde e, kapatması gerekiyor. O da kolay olmayabilir aynı anda. Hoş geldiniz Zeynep Bey. Zeynep Bey. Bu hafta dolar T L artışına bağlı gram gümüş, gram kârı da alabilir miyiz? Yani burada e, düşüş trendinde olduğu için ons altın olsun, ons gümüş olsun, o yüzden riskler var. E, dengelenebilir. Dolar yükselse de ons düşecek mi düşmeyecek mi, o, onun dönmesine de bağlı. Anladım Necdet Bey. Evet. Şimdi bir de gümüşe bakalım. Sonrasında da bitirelim yavaştan. Evet, gümüşte de burada e, aylık bazda bakın on iki dolardan otuz dolara gelmiş. Burada neredeyse yüzde iki yüz yukarı bir e, yükseliş var. E, dolayısıyla artık bir düzeltme meydana gelmişti. Bu düzeltme hareketi ben bu ay itibariyle aş-, artık aşağı doğru bir trende döndüğünü e, düşünüyorum. Burada da yirmi dört nokta sekiz önemli bir dirençti. Onun altında kapanış yapmak üzereyiz. Şu an yirmi iki nokta altı dolardayız. Dolayısıyla e, burada aylık bazda düşüş trendine giriyoruz. Haftalık bazda zaten yirmi dört buçuklardan biz düşüş trendine girmiştik. O da devam ediyor. Ee, yani e, hem aylıkta hem haftalıkta düşüş trendi içerisindeyiz. Öyle gözüküyor. Bir de gram gümüşe bakalım.
Gram gümüşte burada yanlış gösteriyor. Beni yanıltmış e, sabahki yayında. O yüzden e, özür dileyerek onu düzeltmiştim. Hatta e, şöyle bakın burada aylık bazda e, grafiği çektiğimde altı sıfır dokuzda kapanış gösteriyor. Halbuki biz beş yetmişlerde kapattık. Dolayısıyla bizim e, kritik seviyemiz olan altı T L civarının altında kapanış yapması burada aylık bazda da düşüş trendine soktuğunu düşünüyorum ben. Haftalık bazda zaten altı otuz beşlerden beri düşüş trendindeyiz. Dolayısıyla e, aylık ve haftalık bazda ben olumsuzum arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Yani silkeleme yapıyor olabilirler tabii ki. Desteklerimiz burada örneğin gümüş için yirmi e, gram bazında beş elliler falan var. Oradan tekrardan toparlayıp yukarı giderler mi? Ons bazında da işte yirmi dolarlar, yirmi bir dolarlar, yirmi iki dolarlar bizim için destek. Oradan toparlar giderler mi? Onlar için ayrıca düşünmek lazım ama düşüş trendinde risk almak o sizin bileceğiniz iş arkadaşlar tabii ki. Ya da ben al satçıyım, alırım ucuzdan, yukarıdan bir tepki yükselişinde satarım derseniz o da ayrı. E demek ki onlar da sattı. Boğaların alım destek noktaları onlar da e, satış tarafına geçti. Pozisyonlarını kapattılar büyük ihtimal. Öyle bir şey olmuş olabilir. Evet. Onlar da sonuçta e, zarar kesme veya stop, stop loss dediğimiz işlemi yapıyor olabilirler. Evet arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyorum. E, katıl butonunu aktif ettiğim günden itibaren ilk e, siz katılan kişilerden birisiniz. O yüzden hem bir teşekkür etmek istemiştim hem de varsa analizlerinizi, sorularınızı e, gidermek istemiştim. E, varsa sorularınızı son bir iki dakika içerisinde alıp ondan sonra yayını kapatmak istiyorum. Orta uzun vade beklentiniz nedir? Yani iki bin yirmi bir üçüncü çeyrek. Yani öyle bir öngörüm yok maalesef Şahin Bey. Ama orta uzun vadede düşüş tarafına geçtiğimizi söyleyebilirim bu aydan itibaren. Kurların oynaklığı daha çok gider. Türkiye'deki kurlardan bahsediyorsunuz bu arada. Türkiye'deki kurlardan bahsediyorsunuz, daha e, hareketli günler devam edecek.
Ha, evet, Türkiye'deki e, dolar kurları daha hareket eder. sekiz lira olur, yedi buçuk olur. Hatta yedi yirmi de olabilir. Öyle bir ihtimal var. Sonra yukarı eğer sekiz yirmileri falan geçerse daha yukarılarda çok tehlikeli taraflar var tabii o zaman. E, farklı durumlar oluşur. Ama şu an faiz artırımı beraber e, yukarı giden trend kırıldı bir nevi. E, günlük bazda tabii bu. Ama haftalık ve aylık bazda daha olaylara gebe olduğumuz için o yüzden daha hareketliliğin devam edeceğini, volatilitenin devam edeceğini düşünüyorum ben. E, maalesef. Yani riskleri sene başından düşünüp ona göre almak, ya nasıl yapacaksınız bilmiyorum ama sene başında Ocak'ta düşüneceksiniz işte sene sonunda ne olur diye ona göre pozisyon alın diyeceğim ama sene ortasında bir faiz artırımı olur. Atıyorum Haziran ayında bütün planlar alt üst, alt üst olur ya da bir bakan değişir, ne bileyim bir şey değişir. Ondan sonra politika değişince de her şey değişiyor biliyorsunuz. Ticaret yapanlara Allah kolaylık versin. En azından pandemi dönemi bit- bitene kadar sıkıntılı olacak gibi gözüküyor. Ha, merhaba Ramazan Bey. Orta ve uzun vadede gümüş için umutluydunuz. Acaba bu umut şu an için kalmadı mı? Ee, Ramazan Bey, öncelikle şeyi sorayım size. Öğlen e, size attığım, yani YouTube kanalında attığım orta uzun vadeli gümüş ve altın ya da gümüş diye sorayım size. O yayını izlediniz mi? Orada özellikle aylık bazda trendin kırıldığından bahsettim. Eğer o trend kırılmasaydı ümitlerin devam edeceğini, düzeltme içerisinde olduğumuzdan bahsetmiştik. Aksi takdirde şu an için ben olumsuz tarafa geçtim. Orta vadede zaten üç dört haftadır aslında ben olumsuzdum. Dolayısıyla çok umut vaat etmiyor gibi gözüküyor bana. Yani herhangi bir gelişme olursa ne bileyim ani bir olay olur. Ne bileyim İran'ı vururlar. E, para güvenli tarafa geçmeye çalışır. Altınlar, e, gümüşler, yani e, altın, gümüş, emtialar yükselirse o ayrı konu tabii ki. Yani ben ta, tabii bunu sadece teknik olarak söylüyorum. Temel olarak söylemiyorum.
Şunu göstereyim size Ramazan Bey ayrıca gelmişken. Bakın bu e, gram gümüşün grafiği burada kapattı ama bu aslında bu trend kırıldı. Şöyle gösterelim size. Şöyle bir trend vardı. Bu trend aslında kırılmış vaziyette gözüküyor burada altı T L'lerden itibaren. Ons tarafında da örnek. Bakın aylık bazda yirmi dört nokta sekizlerin önemini anlatmıştık. Burada da grafik kırılmış gözüküyor. Hatta aynı şey altın tarafında da var mevcut olarak. Bakın burada bin sekiz yüz seksenlerden düşüş tarafına geçtiğini görüyorsunuz. Zaten şuna bakın, şu grafiğe. Şöyle bir yükselişte şöyle bir düzeltme olması mümkün. Ee, çok abartı bir düşüş yok aslında şu an. Yani ben temel olarak çok analiz yapmıyorum Şahin Bey ama Biden teşvik paketleri falan bilmiyorum yani açıkçası. Nasıl bir etki yapacağını ben bilemiyorum ama ben teknik olarak değerlendiriyorum. Çok fazla takılmayın diye hep söylüyorum zaten teşvik paketlerinin etkisi konusunda. O yüzden kıpırdanma yapar ama belki ne kadar yapar? Trendi değiştirecek kadar yapar mı yapmaz mı ona bakmak gerekiyor. Benim bakacağım şey o. Yani evet, öyle bir şey de olabilir. Merkez bankaları bir karar veriyordur. Artık altından çıkıyordur. E, bütün dünyada altın, herkes, e, Türkiye dahil belki de buna. Çünkü Türkiye'de altın tutuyor elinden. Elinden altınları çıkartıyorsa bu bir politika değişikliğidir. Burada bütün trendler kırılır. Herkes iki bin beş yüz dolar, iki bin üç yüz dolar bekliyorken bir anda trendi döndürdüler. Ama ben birkaç aydır e, bunun olabileceğinden bahsediyordum. Bakın burada. Şurada aylık bazda e, şurada bir kırmızı mum yaktık. Bollinger Band'ın üstünden uzaklaştık. Bir tane daha kırmızı yaktık. Bir tane daha burada yaktık. Son ümidimiz bu aydı. Bu ayda e, dönmeyince, eğer dönseydi bu sefer ciddi, çok ciddi rakamlara gidecektik. Ama bu sefer dönmedi ve aşağı doğru gittiğini ben görüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Ben sadece eğitim, teknik analiz eğitim amaçlı bunları anlatıyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, kapatıyorum artık yavaştan yayını. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Ee, sizlere e, özel bir yayın yaptık e, bu sefer istisna olarak. Bundan sonra da bakalım e, diğer arkadaşlara da e, onları da es geçmemeye çalışacağız. Ama sizin de bana desteğinizi e, karşılığı olarak da böyle ufak bir yayın yapmak istemiştim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.